Sağ ol, teşekkür ederim. Bu da anamız. Emrin var mı?
Hocadan hoca bizim.
Hadi, hadi gelin çocuklar. Çocuklar gelin.
Sayın Başkanım, size bir şey diyeceğim.
Söyle bakalım. Gel buraya. Nasılsın?
Allah razı olsun. Allah sağ olun. Başarılar
Sağ ol.
Allah başınıza.
Var mı bir emrin?
Yok hocam.
Hepinizi selamlıyorum. Aşure gününüzü kutluyorum. Hepinize çok saygılarımı sunuyorum. Emirleriniz olursa arkadaşlar yazsınlar.
Sony.
Ne gerekirse sizin için biz emrinizdeyiz.
Son başkanlarımız bize destek veriyor, valimiz.
Beğeniyor musunuz?
Geçelim bir aşure tadalım.
Nerede? Gerek valimiz gerek de belediyemiz olarak buraya devamlı destek vermeye veriyoruz. Vermeye de inşallah devam edeceğiz. Bugün aşure günü. Ali hocama sorduk. yirmi altı bin kişilik aşure yapmış ama aşureler de çok güzel olmuş. E, ellerine sağlık. Gerçekten özenerek yapılmış. E, diğer, diğer zamanlarda da e, çok önemli hizmetlerini yürütüyor ama depremde, selde de bu aşevi Şanlıurfa halkımızın yanında oldu. E, ben bu çalışmalarından dolayı emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
on Muharrem. Biliyorsun Muharrem ayının e, tarihimizde, inancımızda <clears throat> önemli bir yeri var. Önemlisi de birlik ve beraberliğimizin bir sembolüdür aşure. Hani derler ağız tadında aşure gibi olsun. Öyle bir zamanda hem de bugüne matuf bir şekilde yaklaşık otuz bine yakın vatandaşımıza bir aşure yapıp ikram ettik. Hem bu vesile gelir.
Devletimizin ve belediyemizin yanımızda olduğundan dolayı ben yönetim kurulu adına Sayın Valime, Sayın Belediye Başkanıma şükranlarımı arz ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Hayırlı günler.
Kenarda görüşürüz.
Tamam.